Arkadaşlar onda yanlışlıkla elim bitirme tuşuna basmış. Evet. O iki videoyu da yayınlayacağım yani. Ben kalkayım. İsmail bana oy ver. Ha bu şey modu. Sandım. Bence yanımdaki. Kim öldü? Ya İsmail ölmüş. Yine herkes bana veriyor. O da evet, daha demin oda baskınından kurtuldum. Hala devam et. Aynen video çekiyorum.
Kimle?
İsmail.
Tamam. Bay bay.
Bay bay. Sağ üstte aldım. Say şeyini. İsmail ortadan bölünmüş. Aha silahlı. Şimdi bir ben ölmeyeyim. Bir silah bana gelsin, şu yanındakini öldüreceğim. Ya sıkma. Robin Hood tut tut tut. <laughs> Beni öldürme. Aynen sanırım kardeşini öldürmüşüm.
Her neyse arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar olsun. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bu videoya 2 like gelirse bu oyunun ikinci bölümünü atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.